Arkadaşlar merhaba. Alanya'dan hepinize selamlar, saygılar. Ya arkadaşlar bu sene kış bir tuhaf. Ya kışta demeyelim aslında. Bahara geldik. Nisan ayına girdik ama havalar bir türlü rayına oturmadı. Bugün de böyle acayip bir hava var. Sabah güneşti. Şimdi bulut oldu. Bir yağmur, bir açıyor, bir kapıyor. Ben de bugün çekim planlamıştım. Yağmur mağmur demedik. Sahile geldim. Şöyle bir ufak bir aralık buldum. Yine hafif bir çilenti var ama çekime başladık arkadaşlar. Alanya'daki tek Bafra pidecisine götürüyorum arkadaşlar sizi. Sahile geldim. Dalga seslerini de dinlemek isteyen arkadaşlar vardı. Onlara hem bir dalgaları göstereyim, denizin sesini dinleteyim ve buradan böyle yavaş yavaş Bafra pidecisine doğru hareket edelim. Bakın gördüğünüz gibi yaz hazırlıkları başlamış sahilde. Şezlonglar, yataklar, minderler hazır. Turistleri bekliyor. Turistler de yavaş yavaş gelmeye başladı. Sizler de yazın Alanya'ya tatile gelirseniz sizlere gösterdiğim, çekimlerini yaptığım mekanları ziyaret edip bu mekanları görüp yemeklerin tadına bakabilirsiniz. Şimdi sahilden ayrılalım ve Bafra Pidecisine doğru hareket edelim. Bafra Pidecisi Alanya'da Hal Kavşağı'nın hemen üzerindeki Anadolu Hastane Kavşağı'nda köşe başında yer alıyor. Pidecide görüşürüz arkadaşlar. Bafra Pidecisine geldim. Şimdi içeriye girelim. Bir göz atalım bakalım burada neler yapılıyor. Bafra pidesi nasıl hazırlanıyormuş. Görelim, izleyelim, tadına bir bakalım. Tezgahın başına, fırının başına geldik. Odun fırını içeride yanıyor. Süleyman Ustam da yavaş yavaş pideleri açmaya başladı. Burası tabii Bafra pidecisi olduğu için ben klasik buranın pidesini yiyeceğim. Bafra pidesiyle açılışı yapacağız. Bakalım arkasından belki farklı bir pidenin daha tadına bakarız. Şimdi gelin usta nasıl yapıyor bu pideyi? Hep birlikte izleyelim, görelim. Süleyman Ustam kaç senedir ne yapıyoruz, nasıl yapıyoruz? Alanya'da böyle bir Bafra pidecisi açmak nereden aklınıza geldi? Şöyle kısaca bir bilgi verirseniz.
Biz sene 90'larda geldik Alanya'ya. Babamızın sayesinde. Sene 92'de babam Bafra pidesini açtı buraya, Alanya'ya. Biz de belli bir aradan sonra işte tekrardan faaliyete girdik. 10 senedir şu anki yerimizde hizmet vermekteyiz.
Babadan devraldık.
Tabii baba mesleği bizim. Samsun Bafralıyız. Biz çocukluğumuzdan bu yana bu işin içindeyiz. Bu hamur mayalı ve dinlenmiş hamur. Bunu 1-2 saat tezgahta, pasada dinlendiriyoruz hamurumuzu.
Kavrulmuş kıyma, yağsız dana kıymadan yapıyoruz. İçerisine biraz soğan, tuz ve karabiber koyuyoruz. Başka bir şeyi yok.
Sadece soğan, tuz, karabiber.
Evet, kavrulmuş kıyma, dana kıyma.
Sadece dana kıyma mı abi?
Burada bu Bafra pidesinin peynirlisi var. Çökelek değil, normal beyaz peynir, teneke peyniri kullanıyoruz. Kuşbaşılı pidemiz var, pastırmalı pidemiz var, karışık pidemiz var, sucuklu, kaşarlı pide çeşitlerimiz mevcut. Saat 11-11.30 gibi servisimiz başlıyor. Akşam saat 9.30-10'a kadar servisimiz mevcut.
Paket de yapıyoruz.
Tabii paket servisimiz de mevcut. Hamurumuzu beklettiğimiz için bir iki saat böyle sünüyor. Ve fırına veriyoruz.
Oh, ateş de mis gibi vallahi.
14-15 dakika pişme süreci var. Normalde bizim pidemiz gevrek olur. Ama tabii çıtır çıtır olur.
Gevrek dediğimiz çıtır çıtır mı biraz daha?
Gevrek olur pidemiz. Koltukta pişer. Ateşin karşı yüzünde pişer normalde. Tabii ilk önce kendini bir toparlasın pide hamurumuz. Ondan sonra kenara çekeceğiz ve yavaş yavaş pişireceğiz. 15 dakika sürüyor pişme süresi, 15 dakika. Açık pastırmalı pide yapacağız.
Kayık gibi yaptık.
Evet. Biraz tereyağı koyuyoruz. Hamuru kurutmamak için.
Şimdi tersini çeviriyoruz.
Evet, pidemizi çeviriyoruz.
Diğer
Toparlayacak ilk önce. Ondan sonra pastırmasını ve yumurtasını kıracağız. Tekrar kızartmaya alacağız. Fırça yardımıyla koymuş olduğumuz tereyağını güzelce yediriyoruz hamurumuza. Ondan sonra içerisine pastırmamızı döşüyoruz.
Sıra geldi.
Pastırmalı pidemizin bir özelliği de yumurtasının sarısının pişmemesi. Kayısı kıvamında çıkartıyoruz. İlk önce akını güzelce koyuyoruz. Şimdi pişime veriyoruz. Şimdi pastırmalı pidemizin yumurtasını bir dakika
Sıra sarısında.
sarısında
Oo.
kayısı kıvamı gelene kadar, yani bir dakika, evet, bir dakika süreyle tekrar fırına veriyoruz.
Bu işin gülü öyle mi?
Ve kıymalılarımızı çekiyoruz.
Bunlar tamam mı abi?
Evet. Ve ununu alıyoruz. Yarıyoruz.
Ha, böyle yarıyorsun ortasını abi.
Evet, ortasına ürün olarak, yağ olarak tereyağı kullanıyoruz. Vakfı Kebir'in. Normalde memlekette bunun içerisine yağı parmakla basılır yağ.
Ha, o kadar çok koyarsınız.
Evet, çok koyun. Böyle yerken alttan damlayacak. Burası sıcak memleket olduğu için yağı fazla hoş görmüyorlar burada.
Ya evet. Hava biraz yağmur ama ılık hava var. Açık havada dışarıdaki mekanda yiyoruz. Şimdi iki pide var. Bu da pastırmalı pidenin porsiyonu. Baya baya büyük. Şimdi sıra geldi bunların tadına bakmaya. Evet arkadaşlar, hazırlanışını gördünüz. Bakalım şu bafra pidesini, ben unuttum lezzetini bunu, yıllardır yemiyorum. Şimdi ilk izlenimim, bir kere ağzımda çıtır çıtır etti. O çok güzel bir şey. Ve direkt kıymanın tadını aldım. Soğanlı kıyma tadı artı yoğun olarak da yağ. Alanya'da Alanyalılar, yerel halk çok fazla yağlı sevmiyormuş. Onun için Bafra'daki kadar yağ kullanmıyoruz dedi usta biraz önce. Ama bana yine de bayağı bir yağlı geldi. Yani yağ tabii ki lezzetidir bu işin arkadaşlar. Yağsız olmaz. Yağlı olacak.
Bafra pidesinin tadına baktık. Gerçekten harika. Alanya'ya gelirseniz farklı bir pide, Bafra pidesi yemek isteyenler için burası zaten bir numaralı adres. Yani arkadaşlar Alanya'da gerçekten Bafra usulü Bafra pidesi yapan tek yer burası. Sırada ortasında bakın yumurtası sapsarı duruyor. Göz gibi pastırmalı pide var. Bir de bunun tadına bakalım. Farklılık isteyen geldiği zaman burada peynirli bafra pidesi ve diğer pide çeşitlerinin yanında bu harika, oh mis gibi pastırma kokan pastırmalı pidenin de bir tadına bir bakayım. Bir de karabiber. Tuz ayarına bakmadan tuz atmayalım. Şimdi şu uçtan köşeden başlayıp şöyle lokma yapıp şu yumurtaya bir banalım. Patlattık ya. Ya pastırma zaten başlı başına bir lezzet. Biraz tabii bafra pidesine göre hamuru daha kalın ama pastırmayla birleşince acayip güzel lezzetli olmuş. Yumurta da işin bonusu. Bir geldiğimde bafra pidesi, bir geldiğimde de bundan yiyeceğim. İşin gerçeği bu arkadaşlar. Süleyman Usta eline sağlık.
Afiyet olsun tekrardan efendim. Alanya'ya gelen misafirlerimize pidemizi ikram etmek istiyoruz. Gelsinler, buyursunlar. Bu lezzeti Karadeniz'de değil de Alanya'da yaşasınlar. Bafra pidesinin lezzetini.
Ya tabii ki abi aslında her şey yerinde yenir denir ama şimdi her şeyi de yemek için o memlekete gitme şansı herkesin mümkün değil.
Taş yerinde ağırdır. Yok.
Yani sonuçta her yerde Adana kebap yiyoruz ama illa Adana kebap yemek için Adana'ya gitme imkanımız olmaz.
Yani muhakkak.
Onun için bir memleketin bir ürününü iyi yapan bir yer varsa buraları bulup keşfedip insanlara da haber etmek benim biraz da görevim oldu artık. Bafra pidesi ve diğer pide çeşitleri için de gönül rahatlığıyla bu mekanı, Alanya'daki Bafra pidecisini tavsiye edebilirim. Bütün videolarımda olduğu gibi arkadaşlar buranın konum bilgisini videonun açıklama bölümüne ekliyorum. Oradan rahatlıkla isim adres ulaşabilirsiniz. Gelip Süleyman Ustam'ın lezzetli pidelerin tadına bakabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Arkadaşlar beğendiyseniz aşağıdaki beğen tuşunu tıklamayı unutmayın. Pek çoğunuz kanala abone olmadan videoları izliyorsunuz. Tabii ki karar size ait ama kanala abone olursanız sevinirim. Adedimiz biraz daha çoğalır. Evet, yeni videolarda görüşmek üzere. Alanya'dan hepinize selamlar, saygılar arkadaşlar.